Şunları alarak. İşte güneş senin solunda kalıyor, sağ tarafın siyah oluyor abi. Şöyle on. O zaman
Mesela böyle dolapta şey ama Hint inciri diyen var, dikenli incir diyen var, frenk inciri diyen var. Kürek yemişi demişler. <laughs> Bizdeki tabiri bu.
Anladım abi. Ama işte global yani şey arkada frenk yemişi görülürken sonra içeride şey yaparız.
Sonra biraz daha ya da tatlı oluyor. Sıcakta çok. Sabah erken saatlerde yenilmesi tavsiye ediliyor. Aç karnına yenilmesi tavsiye ediliyor. Soğuk yenmesi gerekiyor. Daha çok işte eğer sıcakta da toplamışsan dolapta soğukta bekletmen gerekir. Ondan sonra sabahları aç karnına 3-4 tane, bilemedim 5 tane yiyebilirsiniz. Yani faydasını bizzat ben kendim gördüm, yaşadım. O noktada herkese tavsiye ediyoruz. Çok hoş bir meyve. Aroması böyle kiviye veya ejder meyvesini andıran bir şeysi var. Ama kendine has ayrı bir tadı var. Değerini bilseydi bu dalında çürümezdi. Yani biz evet bunu koruyoruz, saklıyoruz ama eğer değeri bilinseydi, bu kadar insana faydalı olduğu bilinseydi bence dalında kalmazdı bu, çürümezdi. Biraz belki sevenler de çok bunu, ben onu da şahit oluyorum. Ama dikeni biraz onları korkutuyor herhalde. Battığı zaman akşama kadar onun acısını çekiyorlar. Belki ondan diye düşünüyorum. Fakat Frenk incirini toplamak kadar kesip ortaya meyvesini çıkarmak da önemli. Onun için keskin bir bıçak ve çatal gerekli. Keskin bıçakla önce baş tarafını kesiyoruz. Sonra arka tarafını da aynı şekilde ayırıyoruz. Daha sonra da çok ince bir çizgiyle şöyle kabuğunu yardıktan sonra yine hassas bir şekilde kabuğunu zaten kendiliğinden ayrılıyor ama siz biraz daha sabırlı olacaksınız. Şu şekilde şey yapmadan, parçalamadan bütün olarak çıkarabilirseniz, bunun en önemli tarafı da bütün olarak çıkması. Bunu başarabilirsiniz, siz de yapabilirsiniz. Sonra işte afiyetle yiyebilirsiniz.
Efendim içerisinde iri çekirdeklerini görüyoruz. Çekirdeklerin de yararlı olduğu söyleniyor.
Çünkü kesinlikle çekirdekleri sindirime çok faydalı olduğu biliniyor. O yüzden hani bazen çekirdekli diye de şey yapanlar var, buna soğuk bakanlar var ama çekirdeklerin de çok büyük faydası var. Bağırsaklar açısından onların da mutlaka yenmesi gerekiyor. Afiyet olsun.